Bizim aile bu.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Mamzana yapıyoruz galiba.
Evet, aynı şekilde.
Evet, kolay gelsin.
Bu yarışma aynı zamanda çocuklarımızın istekle, bilerek ve bu alanda çalışmak üzere geldikleri okulun yapmış olduğu farkındalığı ortaya koymak. Aynı zamanda da ailelerin bir arada olup ve e, aile kültürünün gelişmesi, anne, baba ve çocukların da bir arada e, etkinliklere katılması aile bütünlüğünü bir, bir nebze de bütünleştirmiş oluyor, pekiştirmiş oluyor. E, Türk geleneklerimizde ailenin önemi çok büyük. Ee, yeni yüzyılda bu birazcık yoğun iş temposu içerisinde aileler bir arada olmakta da zorlanıyor. Ee, bu farkındalıkla anne, baba ve çocuklar bir arada bir etkinlik düzenlemiş olduk.
iki bin yirmi beş yılını Sayın Cumhurbaşkanımız Aile Yılı ilan etti. Cumhurbaşkanlığımızın e, önderliğinde, bakanlığımız koordinesinde, özellikle de illerde Sayın Valimizin büyük destekleriyle bizler birçok etkinlik düzenliyoruz. Bu kapsamda e, Türk aile yapısında mutfağın, sofranın, ekmeğin, yemeğin, bölüşmenin e, önemini e, biliyoruz. Bunu, buna dikkat çekmek açısından biz dedik ki ailelerle birlikte bir aileleri yarıştıralım. İçinde baba olsun, çocuk olsun, anne olsun hep beraber birlikte bir yemek yapalım. Bu yemek e, yapma esnasında hem güzel bir e, farkındalık oluşturalım.
Ben aşçılık yönünden değerlendirecek olursam fast food'a karşı Türk mutfağının çok gerilediğini ama bu tip etkinliklerin buna çok fayda getireceğini, sağlayacağını ve Türk mutfağını belli yerlere taşıyacağına inanıyorum ben. Bu tip etkinliklerin daha da gelişerek ilerlemesini istiyorum.
Bir ülkenin, bir şehrin en güzel yansıması kültürleriyle olur. Kültürümüzden de örfler ve adetlerimiz geçer.
Ee, biz millet olarak en çok sofra adaplarına uygunduyuz. Belki bu hayatımız günümüz şartlarında e, artık sofralarda bile bir araya gelememekteyiz. E, böyle bir organizasyonun düşünülmesi çok güzel olmuş. E, sofrada bir araya gelemeyen aileleri mutfakta beraber yemek yaparken görmek çok keyifli ve bu bir çekirdek ailenin arasındaki iletişimi ve diyaloglara da şahit olmaktayız biz burada. Kapanma ama böyle bu tarafa doğru çevirirsen kapanma ihtimali çok fazla. Bunu da yakalım bak.
Benim yanımda ben de çekme. Jüri üyelerimize e, sözü veriyorum ve onlar ilgili çalışmaları yapacaklar. Kısa bir süre içerisinde de
Tamam. Girmeye hasbet.
Beşinci olan ailemiz Güngör ailesi. Evet, birinci ailemiz Değirmenci ailesi. Bir aile fotoğrafı.
Emre. Aile yılı ile ilgili ufak bir
Ailemiz geleceğimiz.